Konyaspor Teknik Direktörü Hakan Keleş, Süper Lig'in 15. haftasında oynanacak Sivasspor maçı ile ilgili olarak konuştu. Keleş, Sivas maçının kendileri için çok önemli bir karşılaşma olduğunu dile getirdi.
Sivas hazırlıklarına başladık. Bizim için çok önemli maç. Çünkü iyi bir gidişatımız var. Bunu taçlandırmak istiyoruz. Zor maç olacak çünkü Sivas deplasmanlarda özellikle iyi oynayan bir takım. 3 tane galibiyeti var. Üçünü de deplasmanda kazandı. Zor maç olacak bizim için. Ama dediğim gibi iyi bir gidişatımız var. Onu devam ettirmek adına bizim için iyi olacağını düşünüyorum. Tabii ki yönetim olarak, futbolcu olarak biz elimizden geleni yapmaya, iyi hazırlık yapmaya çalışıyoruz. Burada tek eksiğimiz seyircimiz. Seyircimizi de bu maçı bekliyorum. Çünkü onlara ihtiyacımız olacak. Tabii ki biz iyi sonuçlar aldıkça tribünlerimizi dolduracaklar. Buna inanıyorum. Ama bu maçta da inanılmaz şekilde ihtiyacımız var. Dediğim gibi Sivas maçı zor olacak ama kazanan taraf biz olmak istiyoruz. Ben gelmeden önce mağlubiyet serileri vardı. Psikolojik olarak oyuncular kötü durumdaydı. Geldiğimizden beri saha dışarısında onların özgüvenlerini getirmek adına iyi futbolcular olduğunu, sadece performanslarını yükseltmeleri gerektiğini söyledik. Takviyeler yapacağız. O konuda da çalışmalarımız devam ediyor. Gerekli mevkilere çalışıyoruz. Yani o konuda durmuyoruz tabii ki. Az az bir süre kaldı. Oyuncuları takip ediyoruz. İzlemeye gideceğiz bu hafta zaten. Gideceğimiz oyuncular var. Dediğim gibi takip ediyoruz. Gerekli yerlere, gerekli mevkilere takviyeler yapacağız.